Bu ayeti kerimeler bir öncesiyle bağlantılı. Şimdi bir önceki ayet febi zulmihim, o ehli kitabın, Yahudilerin, efendim İslam dairesinin dışında olanların yanlışlıkları, hezeyanları, rezillikleri, zulümleri minellezine hadu, o Yahudi oldular. Harramna aleyhim tayyibatin uhillet lehum. Efendim Yahudi olanlardan büyük bir zulüm sebebiyle bir de efendim insanlardan birçoğunu Allah'ın yolundan alıkoymaları nedeniyle kendilerine daha önce helal kılınmış olan bir takım temiz ve iyi şeyleri haram ettik. Ve bi saddihim an sebilillahi kesir, ve insanları Allah yolundan men ettiler. İki, ve ahzihimur riba, faiz almaları. Allah onları kulluğundan reddetmesi, bu birinci madde. İki, ve ahzihimur riba, faiz. Ve kad nuhu anhu, onlar yasaklandılar. Tevrat'ta faiz haramdır, İncil'de haramdır. Yani şu andaki bozuk Tevrat olmasına rağmen açık saçıklık, adam öldürmek, müzik, faiz, İncil'de de, Tevrat'ta da, Kur'an'da da haram. Ve ahzimur riba, onlar faiz almaları sebebiyle zalim oldular. Fakat nuhu anhu, nehyedilmişlerdi Tevrat'ta. Ve eklimen valen nasi bil batıl, ve insanların mallarını haksız yere yemeleri haram edilmişti. Şimdi Osmanlı bütün dünyada mesela Avrupalılar, yani Balkanları aldı. Orada Bulgaristan, Yugoslavya, Macaristan, efendim Yunanistan gibi birçok, işte Sırbistan ülkelerini aldı. Onlarla 500 sene Osmanlı onları adaletinde tuttu. Nasıl? Ana gövdede, yani bir Yahudi olsun, Hristiyan olsun fark etmez. Gel buraya. Yani senin inancında adam öldürmek bir izzet midir? Değil. Adam öldürmek ne? Kötü. Peki hırsızlık kötü. Zina, gayrimeşruluk kötü. İnsanlara hakaret etmek, bunlar kötü şeyler. Peki. O zaman biz yani beraber yaşayacaksak bunları yapamazsın. Kimsenin malını haksız yere yemeyeceksin. Kimseden faiz, tefecilik yapmayacaksın. Bu ana maddede bunları koyunca zaten toplumda huzur tesis edilir. Mesela şimdi İslam baği dediğimiz terör olanların yaşam hakkını vermiyor. Mesela şu anda dünyada teröristik medeniyettir, uygarlıktır, terörler çok, teröristik yapanlar büyük insanlardır. Bunu iddia edebilen var mı? Bunların dini yoktur. İnsanlığa uymayan meselelerde kim olursa olsun oturup onlarla aynı noktada buluşabilirsin.
Efendim ama insanlar o kadar bazen yoldan çıkıyorlar ki adam aman efendim gavurluk elden gitmesin diye batılı dahi savunacak hale geliyor. İşte burada sıkıntılar başlıyor. Yani bu sefer insanlık şirazesi bozulmuş burada. İnsanlık şirazesi. İslam değil, insanlık şirazesi bozulunca iş daha tehlike. Ve ahzimur riba. Faiz aldılar. Ve kad nuhu anhu. Ve eklim envalen nasi bil batıl. İnsanların mallarını haksız yere yediler. Ve atedna lil kafirin. İşte bu kafirlere biz hazırladık. Minhum azaben elima. Onlardan bu yanlışı yapanlara son derece yakıcı bir azabı hazırladık. Lakin rasihun 162. Lakin rasih olanlar, yani derin bilgi sahibi olanlar, fil ilm minhum onlardan, vel mu'minun müminlerden, yu'minune bima unzile ileyk. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani adam Tevrat'ı çok iyi biliyorsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanır, Kur'an'ı inceler, bakar ki Kur'an'ın ahkamı Tevrat'ın müjdelediği, efendim kendisinden sonra gelecek İsa, o müjdeleyen peygamber, o müjdeleyen peygamber de kendisinden sonraki son peygamberin müjdelemiş, o da gelmiş, bakıyor ki hepsi birbirinin aynısı. Vel mu'minun yu'minune bima unzile ileyk. Sana indirilene iman eder. Ve ma unzile min kablik. Evvelki mesela biz imanımız gereği ne yapıyoruz? Allah'a, meleklere, kitaplara. Yani kitaba demiyoruz, kitaplara. Tevrat, Zebur, İncil hepsine inanırız. Ama geçerli olan son kitaptır. Peygamberlere, peygambere iman demiyoruz. Resulullah Efendimiz. Bütün peygamberlere iman eder. Yani İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, fark hepsi bütün peygamberler. Vel mukimine salâ, o iman gelen namazlarını kılarlar. Vel mu'tune zekat, zekat verirler. Vel mu'minne billahi vel yevmil ahir, Allah'a ahirete iman ederler. Ulaike senutihim ecren azîme. Onlara ecirler vereceğiz. Senutihim vereceğiz. Ecran azîme, ecir azim, çok büyük. Yani çok büyük, pek büyük onlara ecirler vereceğiz. Şimdi burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çok hoş bir hadis-i şerif var. Calisil ulema. Alimlerle otur. Sailil kübera, yani görüş ehli, hukema, hikmetli insanlar vardır mesela. Bazı insanlar kalbi konuşurlar. Mesela eskiler vardır, yaşlı dedeler, yaşlı nenelerimiz böyle Anadolu'da gün görmüş ama kalbi böyle efendim mana aleminden çırpınıyor. Öyle bir tabiatın etkisiyle kalbi parıldıyor ki öyle bir cümleler, zarif cümleler kuruyor. Yani mesela şimdi biz fıkıhla uğraşıyoruz, tefsirle uğraşıyoruz. Yani hayatımız kitap, ilim vesaire.
Şimdi birçok kitaplara ulaşıyoruz, okuyoruz, efendim inceliyoruz, mütalaa ediyoruz. İşte fıkıh heyetlerimiz var, 80 kişi, 90 kişi, harıl harıl çalışıyoruz falan. Ama bazı Anadolu'da böyle gittiğimiz zaman programlara vesaire seyahatlerimiz olduğunda orada değerli büyüklerimizle karşılıyor. Adam öyle şeyler anlatıyor ki, yani kitaplarda göremediğin incelikler, zerafetler, asaletler, vakarlar, insani olarak. Şimdi hukema böyle bir şey. Yani sadece bilgi, ilim değildir. Mevlana Hazretleri diyor ki, bilgi insanın cahilliğini giderir, eşekliğini gidermez diyor. Yani enteresan bir kelime. Efendim, bir insana ham maddesi neyse odur. Ham maddede ahlak, edep, vakarı varsa bu kişide onlar sudur ediyor. Yoksa ve halitil hukema, hukema ile karış, büyüklerle sor, alimlerle otur ve heybetin, izzetin artsın. İnne evliyallah el musallûne ve men yuqimus salavatil hams elleti ketebehunallahu ala ibadihi ve yasum ramazan ve yatesibu savmehu ve yu'ti zekâ tayyibete biha nefsehu yahtesibuha ve yeçtenibul kebairletin Allahu anha. Ne güzel bir rivayet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi hacetil veda. Resulullah'ımız veda haccında. İnne evliyallah, Allah'ın dostları. El musallûn, namaz kılanlar. Ve men yuqimus salavatil hams, kim beş vakit namazını kılarsa, Allah'ın farz kıldığı, efendim kulun üzerindeki ibadetleri, Ramazan orucunu tutarsa ve yahtesibu savmehu, yani o mükafatından, yani sevabını Allah'tan bekliyor. Ve yuti zekâ tayyibete min nefsi, gönül hoşnutluğuyla Allah'ım sen bana bu kadar nimet verdin, verecek durumdayım. Muhtaç, borçlu, aciz, darda, eyvah nereden para bulacağız falan demiyor. Adam parası var, kenarda veren durumdayım Allah'ım. Ve yeçtenibu kebairetine Allahu anhu. Yani Allah'ın yasakladığı o haramlardan kaçanlar. Ya Resulallah, bu büyük günahlar nedir? Tis'u, 9 tanedir. Alzamuhune el işrakü billah. En büyüğü Allah'a şirk koşmak. Onun helaline haram, haramına helal itiraz etmek. Allah muhafaza. Ve katlül mü'mini gayri hak. Haksız yere adam öldürmek. Vel firar yevmiz zahfi. Savaş alanından kaçmak. Ya din adına bir şey yapman gerekiyor. Burada durman gerekiyor. Bırakıp gidiyor adam. Cuma kılman gerekiyor. Bırakıp gidiyor. Ya sen dinden niye kaçıyorsun? Ve kasul muhsene. İffetli bir insana, bir kadına zina iftirası atmak. Es-sihru, sihir. Sihir yapan da yaptıran da kafir olur. Allah muhafaza. Tabii o bazı yapma şekilleri vardır. Ve eklü malil yetim, yetim malı yemek. Ve eklü riba, faiz yemek. Ve hukuk valideyl müslimin, yani anne babaya asi olmak. Müslüman anne baban seni hakka teşvik ediyor. Adam asi oluyor. Ve ihlalül beytil haram kıbletehum ihya emvat. Yani Kabe-i Muazzama'ya saygısızlık. Böyle efendim la yemutu raculun lem ya'mel havlel kebair. Bir insan bu günahları işlemeden öldü. Ve yukimus salavetü zeka, yukarıda anlatıldığı gibi namazını kıldı, orucunu illa rafaka Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fi buhbuhati cenneti ebvabi mesarihul zeb. Yani cennetin kapılarında Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le o kişi buluşur.